Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber BuildBattle'da troll yapacağız arkadaşlar. Konu olarak ne çıkarsa çıksın biz Among Us karakterleri yapacağız. O zaman seri bir şekilde videomuza geçelim.
Zombie Apocalypse.
Evet arkadaşlar, konularımız gel. Timsah, hazine, dinozor. Otoyol, otoyol. En alakasız paraşüt, paraşüt. Alakası seç, hazine. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle siyah yün, kır dur.
Hazine yapak yanına.
Kırmızı yün, beyaz yün, turkuaz, açık, gri. Gel abisi, gel yardımcım benim. <laughs> Bak sen o taraftan başta yapıyorsun, ben buradan gidiyorum. Yardımcı. Tamam hadi gel gel, tamam hadi. Dur lan. Ha. Şöyle çıkıyorum. Dur. Bir blok daha koy oraya kanka. Koy koy. Şöyle ben çıkıyorum üçlü. Şöyle dur, çok gitmeyeyim de. Zaten onu ayarlarım. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle kafayı da yapayım. Aa dur, çok git çıktım. İyiyim böyle ya. İyi iyi tamam.
Okay.
Şöyle şey yapayım kanka.
Okay.
<laughs> Sen aşağı yaptın mı? Tamam, yap orayı da seri. Arkadaşlar bir de bunun burada maalesef küçük olduğu için biz de küçük olarak yapıyoruz ama bunun büyük halinde yapmamızı isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Arkadaşlar yaptık.
Boş ver.
Şimdi şöyle gözümüzü de yapalım. Kanka sen çık bayağı, şöyle ben.
Gözsüz.
Gelsin. Bak ben iyi ya böyle.
Aga ne oluyor sana aga? Biz artık profesyonel olduk bu işte ya.
<laughs>
Ama profesyonel Among Us yapıyor.
Çok mu şey yaptım?
Among Us şirketi bizi isteyin.
Kanka her zaman da kırmızı yapıyoruz ya maalesef. Bunu biz 1000 kere denediğimiz için video güzel dursun olsun diye. Şöyle dur, şöyle şuraları da bir yapayım.
<laughs>
Arkadaşlar bir de Among Us'u normal bir şekilde de oynamamızı isterseniz yorumlarda da belirtirsiniz onları. Şuraları da bir şey yapayım. Şurası yarım olsun, tamam mı? Sonra buraları da gri yapayım. Şimdi şöyle de yapayım. Oldu değil mi? Bence oldu. Arkadaşlar şöyle çantasını da yapalım. Dur ilk önce şöyle siyah yerini yapayım. Şöyle 2. Şunu kır.
Var ya sana bir şey diyeyim mi?
Şöyle siyah döş.
Yaptığımız en güzel Among Us bu oldu ha.
Kırmızıyla da döşeyim. Ne?
Bence yaptığımız en iyi Among Us.
Tam şurayı da yapayım ben şöyle.
Harbi lan ha, yaptığım en iyi Among Us bu oldu herhalde. Ya oğlum gözlerini nedense bana değişik görünüyor ya. Yoksa aşağıdan mı yukarıya yapıyordum? Aha Boran oğlum. <laughs>
Ya ben yapacağım ya.
Üçlü üçlü çıkacaksın. Ne yapıyorsun bir dur. 3 3 3 3 3. Lideri bıç, lideri bıç.
Görmesinler bizi.
Bizim her zamanki efektlerimiz yani, anlatabiliyor muyum? <laughs>
Kanka görmezler değil mi bizi böyle? Biz hazine yapıyorduk değil mi?
Şöyle bir de şey yapayım mı dam zaman?
Doğru. Lideri bıç. Lideri bıç.
Bıçak altın olsun. <laughs> Bıçak altın olsun, dur dur.
Bıçak altın bu. Ha. Bıçak.
Tamamdır bak, oldu işte değil mi? Tamamdır arkadaşlar, oylama gelsin bizi gelelim. Tamamdır, oylama geldi.
Lideri bıç.
Bakayım bu ne?
Oo, altın klozet.
Sana bir şey diyeyim mi? Herkes bu şekilde yapacak yani, güzel. Herkes bu şekilde yapacak ama bak.
Altın klozet yapmışlar.
<laughs> Ha, bizimki ne?
Ha işte.
<laughs> Hoyda.
Vay be.
<laughs>
Efsane yazanlar var.
Ne alakası var?
Biz kazanacağız oğlum, ben sana bir şey diyeyim.
Muçk muçk. <laughs> Altın kılıç.
Bir tane efsanevi verdim yanlışlıkla.
Bak herkes aynı şey yapmış oğlum.
Aga herkes böyle yap.
Bir yerden sonra herkesin kötü veresi geliyor ama ben iyi veriyorum.
Biz farklılık yaptık.
Oğlum ama çok iyi yapıyor ha son oyuncu bunları.
Among Us hazine oğlum.
Hadi bakalım.
Aa! Hadi bakayım.
<laughs> Kaç puan al? 106.
Oğlum.
Şimdi. Tamam. Saksı, uçan domuz, what?
Kanka uçan domuz.
<laughs> Saksı.
Saklı yapıyorum.
Oo, bak iki tane yapalım, diğeri kafasında saksı kırsın.
Üstüne otur kanka. Bence ne yapak söyleyeyim mi? Kafasına üstüne normal saksı koyalım.
Ya yok oğlum, zaman yetmez ki. Öylesine düşünüyoruz biz de ya.
Normal saksı. Minecraft'taki.
Yok yok, her zamanki gibi aynı şey.
Yok oğlum tamam okey.
Görmesinler oğlum, buraya yapak. Tamamdır, oldu. Tamam, şimdi ben şu kafayı yapayım.
Lideri bıç, lideri bıç.
Dur. 2, 3, 1, 2, 3. Bakayım. Tamam, sondaymış zaten. Git git git, tamamdır.
Çantayı yapmadı gerizekalı. Oğlum ters yaptın ama.
Şöyle de yaptım. Oldu mu? Hı, oldu şimdi. Bak şimdi şey yapacağım bak. Böyle yapacağım. Ama bu sefer yok. Üstten gideceğim bu sefer. Bakayım böyle nasıl olacak.
Yok, boş ver, <laughs> boş ver.
TikTok'ta düştüğüm kızlar.
Dur dur, çok kötü oluyor. Oldu ya, oldu. Oğlum gözünü ben çok iyi yapıyordum. Niye böyle kötü yapmaya başladım? Hiçbir fikrim yok ya. Şöyle tamamdır.
O neydi lan lideri bıç?
Şöyle yapayım burayı. Bir blok daha. Tamam, döşe kanka sen orayı da. Şimdi bıç yapalım. Yoksa eline saksı. Yok ya, bıç bıç konuyla alakasız.
Kanka saksıya bak.
Yok yok oğlum, konuyla alakasız yapıyoruz.
Tamam okey.
Bitti mi? Bakayım.
Saksıyı yaptım ben.
Muçuk muçuk. <laughs> Bu ne lan?
Ben saksıyı yaptım. Saksı. Dur dur dur.
Ya yok, şunu kır ya. Şimdi şurayı da arkadaşlar hemen şurayı da yapalım. Şunları şöyle kır. Tamamdır ya, oldu bence. Tamam, bir eksiği yok ya. Tamam arkadaşlar, o zaman biz hemen oylamaya geçelim. Evet arkadaşlar, oylama.
Oha ne?
Oo, direkt biz geldik bak.
Küçük.
Oğlum niye hep muçuk yazıyorsun ya? Among Us. <laughs>
Küçük çekiyor. En son yazıyorlar.
Bu ne? Ha, bizim karşımızdaki iyi iyi. Kimseden tepki gelmedi. Bak herkes kötü verecek bence.
Düşünsene Burak kazanıyor.
Tamam, bir kişiden geldi.
Aa!
<laughs> Hadi bakalım, gene kazandık. Kaç puan? Bu sefer 76.
Sıralama kasıyorum beyler. Yapıyoruz bu sporu, anlatabiliyor muyum?
<laughs> Evet arkadaşlar, 3. partimize geçelim. Şimdi kek, yatak, resim, şövalye, şövalye.
Resim, kek, yatak, yatak.
Neyse ya.
Şövalye, şövalye. Ya keşke şövalye.
Rastgele, rastgele, rastgele. Çok hızlı tıklıyorsun. Yatak.
Yatak herkes fesat olduğu için seçti. <laughs>
Yün, siyah yün, turkuaz açık, gri, kırmızı. Küçüğü de yapalım mı Boran?
De.
Küçük yapak mı küçük? Küçük de yapak mı diyorum. Oradan başlama kanka. Gel her zamanki yerden başla gene.
Buradan başlıyoruz.
Sen birleştir kanka oraları.
He, ne kadar yavaş. Ne kadar yavaşsın ya.
Çık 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 çık. Dur çok çıktım.
Mıçık mıçık mıçık.
Oldu mu?
Bak ben ne kadar hızlı bir insanım ya.
Oldu oldu.
Bana en hızlı insanlar bir listesinde olmam lazım.
1, 2, 3. Muçk hem de muçk. Şuraları birleştir.
Yine kazanırsak.
Burayı evet burayı küçük yapmışım da neyse ya. Çok takılacak bir şey değil. Şuraya da hemen bıç. Bıçağı da rastgele gözünün önüne yapıyorum ama çok yukarıya gidiyor mu bilmiyorum.
Evet ya. Evet artık ez oldu oğlum. Yatak da yapak.
Yatak mı? Ya boş ver be.
Artık ezleşmeye başladı ya. Sıkılıyorum.
Boş ver boş ver.
Ben yapacağım aga yatak.
Bak oldu. Neyse boş ver ya, boş ver boş ver. İyi böyle. <laughs> Saç ekleyeyim mi? <laughs> Neyse oldu herhalde ya.
<chuckles> Aslında ileride pet şeylerini yaparız.
Başka da ekleyecek bir şey yok.
Şapkası oluyor ya. Oğlum burada oğlum daha yukarı böyle iki blok daha çıkabiliyoruz ha yukarı.
Oldu oldu. Tamam o zaman hemen oylamaya geçelim. Evet arkadaşlar oylamamıza geçtik.
Oha güzel.
Oo bak bu yatak çok iyi ha.
Bu yatak.
<laughs> Oğlum şunu.
Bunu
Neyse. <laughs> Bu ne?
Hak GG. Kutu kutu pense.
Ya şaka mısın ya? <laughs>
Aga.
Nihat GG yazdı lan, bizim yanımızda falan mıydılar? <laughs> Bak böylelerini iyi veriyorum. Zaten biz birinci olacağız yani, anlatabiliyor muyum Boran?
Ya kankam always.
<laughs> Hakkım haram olsun. Ya muçk yani, anlatabiliyor muyum? <laughs> Primex.
Pürmek.
Doğru oğlum doğru. Aa. <laughs> Dın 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 dın.
Aa, oha!
Hadi bakalım. <laughs> Ya kanka hep birinci oluyoruz yani.
Ama 34 var. Oha. Kazanmış.
Ya hep birinci oluyoruz yani, anlatabiliyor muyum?
Burak, Burak ikinci olmuş.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu Build Battle'da başka karakterleri veya başka şeyler yapmamızı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.